Cumhuriyet Halk Partisi Çorum Milletvekili Tufan Köse, meclisteki konuşmalarında İskilipli Atıf Hoca'nın bir vatan haini olduğunu söylerken, parka ve hastaneye isminin verilmemesi konusunda mecliste mücadele etmişti.
Bir mahkemenin verdiği karar ancak iade-i muhakeme kararıyla ya da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin alacağı bir af kararıyla ortadan kaldırılabilir. Her ikisi de İskilipli Atıf Hoca için mevcut değildir. Onun isminin bir parka verilmesi suçu ve suçluyu övmek suçudur.
Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili Aday Adayı Dinçer Solmaz'ın ise her fırsatta Kuvayi Milliyeci bir aileden geldiğini, ne kadar Atatürkçü olduğundan bahseden Solmaz, şehrimizin alnına kara bir leke gibi çalınan fitne ve nifak tohumlarının hainlerce ekildiği kanlı katliamda kardeş kanının aktığını, 80 olaylarında dedesinin yakıldığından bahseden babası Cemal Solmaz'ın ise Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı olduğu için 27 gün hücre hapsinde tutulan ve sonra sağlığını yitirerek hayatını kaybeden babamın bıraktığı yerden Altıok'a, devrimlere, Atatürk Cumhuriyeti'ne, Türkiye'nin bölünmez bütünlüğüne sahip çıkmaya geldim diyen Dinçer Solmaz, yaptırdığı milletvekili aday adayı tanıtım videosunda Çorum Valiliğince yaptırılan tanıtım videosundan alıntılar yaptı. İskilipli Atıf Hoca'nın mezarının kullanılması akıllarda soru işareti bırakırken bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu dedirtti. Aklımıza gelen şu oldu. Ya Dinçer Solmaz'a bir komplo yapıldı ya da danışmanı Çorum'u bilmediği gibi hatta o mezarın Atıf Hoca'nın mezarı olduğunu bile bilmiyor. Tanıdığımız kadarıyla Dinçer Solmaz bu videoyu kullanmaz ancak bilemeyiz. Belki de içinde bir İskilipli Atıf Hoca sevgisi mi var sorusu da hafızalarımıza yerleşmiş oldu.